Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Nazlı ile Sümbül konuşurken e, Furkan ve e, Murat her şeyi duydu ve Nazlı'nın kesinlikle Furkan'ı sevmediği olay ortaya çıktı. E, Murat şu anda oldukça sevinçlidir ve bu durumun gerçekten e, onu ne kadar mutlu ettiğini biz de görebildik. E, ancak Furkan'ın e, yüz ifadesi gerçekten görülmeye değerdi. E, kendi kendine gelin güvey olması e, çok kötüydü. Şimdi e, Nazlı'nın onu sevmediğini öğrenen Furkan e, artık e, uzak durmaya çalışacak. Tabii bunun haricinde Melek de bunu duyduktan sonra adeta çılgına dönecek. Çünkü e, o kadar umutlanmıştı ki Furkan ile Nazlı'nın bir araya geleceğinden e, ve hatta Nazlı onu konağa davet etmesi bile e, Melek'i umutlandırmıştı. Şimdi bu olayın ortaya çıkmasıyla artık e, Melek tamamen umudunu yitirdi. E, dediğimiz gibi e, Murat ise şu anda büyük bir sevinç içerisindedir. E, zaten Nazlı'yı sevdiği için Furkan'la da arasında bir şey olmadığını öğrenince tamamen e, mutlu oldu. Ancak bundan sonra Nazlı'nın gerçekten işinin ne kadar zor olduğunu e, biliyoruz. Çünkü e, şu anda konakta hem Asude hem Melek onun için e, pek de e, iyi olmayan hareketlerde bulunabilirler. Bu olaylar tabii ki Nazlı'nın canını fazlasıyla sıkar. Ancak yanında Murat olduğu için bunların hiçbir önemi yoktur. Artık önümüzdeki bölümler Nazlı ile Murat'ın aşk dolu sahneleri karşımıza çıkacaktır. Diğer taraftan Rüstem büyük bir olaya imza attı ve Orhan'ı boğuşurken silahla vuruyor. Yıldız ise çocuğuna kavuşmak üzeredir. Oya ile Kerem arasında da şu anda soğuk rüzgarlar esiyor. İyi seyirler.